Sevgili hemşehrilerim selamlar. Adana Çerkes Kültür Derneği Başkanı Mutlu Kınık ben. Siz sevgili hemşehrilerimizi KAFFED ve ANDA tarafından düzenlenen bu yardım kampanyasına katılmaya davet ediyorum.
Merhabalar, ben KAFFED Suriye Destek Komitesi adına sesleniyorum. Suriye için düzenlediğimiz iki aydan beri devam eden kampanyamızın ilk üç tırını bugün Yayla Dağı'ndan Suriye tarafına Şam Derneği'ne gönderiyoruz. Yardım eden hayırseverlerimize, tüm soydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah yaptıkları hayırları kabul etsin. İnşallah diğer tırlarımızı da Ramazan içeri, ay, ay içerisinde göndereceğiz.
Merhabalar, ben Perit Cumuk, KAFFED Suriye Destek Komitesi üyesiyim. Ee, iki ay önce başlayan kampanyamızın sonucu olarak e, ilk e, üç yardım tırı e, birlikte yola çıktık. Allah izin verirse bu Ramazan'ın birinci günü Şam'a varıyoruz. E, bir kısmını Humus'a bırakarak devam edeceğiz. Kalanı e, sizin yardımlarınızla Halep'e ve diğer bölgelere ulaşmasını e, dileğiyle e, yardımlarınızı bekliyoruz.